Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? Bugün arkadaşlar yılan oyunu oynuyoruz. Ve hiçbir şey olmadı. Tamam. Arkadaşlar bugün yılan oyunundayız. Oo, bu kesin kralı. Şu an bıraktım. Gidiyorum, hızlandırma var. Al. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha hızlandırma. Bir tane daha. Bir tane daha bunlar. Ama ben ne buluyorum? Böyle bir karakter var mı? Hepsi. Oo! Bunu kesinlikle almalıyım. No. O hızlandırma onu o aldı ya. Hadi hadi ka. Hadi ölmedi. Oh oh. Oh, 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 oh. Çok iyi bir şey var. Nami. Heh, aldım. Tamam. Çıkış var mı? Oo, Nami. Nami. Benim bir şeye çarpmış. Ye bunu ye. Tadı nefis arkadaşlar bu arada. Ah, değiyordu. Oo, buradan da biri var. O aldı. Şunu şöyle dönek. Biri var mı? Yok. Ya onun yapacağım diye buraya değdim arkadaşlar. Aha. Hayır, bak kalkanım gidecek. Aha, şunu alak. O yemler nereye doğru dönüyor? Burada bitiyor, orada da var. Ama bura kalkanla kapalı. Yo. Bu nereye kadar gidiyor? E bu nereye gidiyor böyle? Oradan oraya bir şeyler dolanıyor. Arkadaşlar bu yılan ne uzun, ne kadar uzun.
<clears throat> Başı nerede? <clears throat> Aa, demin karakter. Bakın deminki karakter arkadaşlar. Nerede bunun başı? Aa, orada. Anne. Anne. Eyvah. Aa, kuyruğu açıldı. Hii. Yiyorlar beni. Aa, evet. Evet. Arkadaşlar buralara neler gelmiş? He, bunlar gelmemiş, varmış. Hemen bir şey bakacağım. Arkadaşlar bakın şurada bir tane hediye var. Onu ben döndürmeyi unutmuşum. Şurada da var bakın. Arkadaşlar bakın bunlar da varmış. yirmi beş. Bu ne? Aa, böyle bir şey de varmış. Bakın dünya arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Dünya. Aa, böyle mi? O aldım mı almamışım ya. Biz kendi yılan oyunumuzu oynayak değil mi? <gasps> Değil mi? Değil mi? Değil mi? Oo, burada canavar var. Dediğim anda gitti. Şu altı x'i alak. O da gitti. Oo arkadaşlar. O da gitti. Arkadaşlar baktığım herkes gidiyor. O da gitmiş.
O da gitti. Altın da var. Abinin kuyruk. O da gitmiş. Kimse bu. Hızlandırma var. Oh. Şimdi şuraya gideceğim. Orada vardı. Aa bakın şu. O da gitti değil mi? Gidebilir mi? Gidebilir. Bakarsam. Baktım gitti. Aa. Ama ya. O da gitti. Ha, baktım herkes gitti. Bu ne? Aa bu da varmış. Ben niye hiç görmemişim? Ee, bura nere? Tamam. Hadi gidelim. Şuradan bir şey yok mu ya? altı x çıktı. Gider mi? O giderse çok. Gitse keşke ya şu. Hadi git. Yarış mı yapıyoruz? Hadi bay bay, ben de buradan gidiyorum. Nereye gidiyor? <gasps> Orada. Ya hiç mi büyük çıkmayacak ya? Bir şekil ben döneceğim. Nerede bunun kuyruğu? Ha ya bir döndük. O iki hız iksiri. Nam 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 nam. altı x de var. bin x de var. Hızlı gidiyor gitti. altı x var arkadaşlar. O da gitti sayılır. Gitti işte. Hadi o gidebilir mi? Orada bir şey gitmiş. Bir dakika. Arkadaşlar. Kardeşlerime diyordum ya. Arkadaşlar kardeşlerim odama giriyor. Tabii iki kardeş. Bundan kuyruğum nerede orada? Şimdi bak şuradan biri gitti desem diyecektim. Gitti ama o topladı. Şu da gitse. Şu da gitse ya. Gitse keşke ya. Git. Şu gitsin. Gitmedi. Şu gitsin bak şu. Şu çok kalın bak, okla gösteriyorum. Şu.
Oo, burada bir şey olmuş. Benim tarafımda. Topla. Çekil. Oo, burada da biri var. Şurada da biri var. Orada da biri var. Orada da biri var. Herden biri öl her yerden biri ölmüş. Benim kuyruğuma takılıp. Burada da biri var. Onu da toplayamadık. O uzunmuş. Bu da benim ölür mü kuyruğumdan? Kuyruğumu o orada da biri var. Benim kuyruk orada ve şurada da biri var. Bunu da toplayalım. Topladık. Ya biraz sadece şey yaptım. Ya. Tamam neyse, kuyruğum gidiyor. O bu var. Bunu alalım. Ne ne? Aa, bilerek değil. Ben neden arkadaşlar sürede olmuş. O zaman bye bye.